Galatasaray Spor Kulübü'nün iki bin on sekizde transfer listesi. Öncelikle bu transfer haberleri gerçekten doğrudur. Evet, bugün size Galatasaray'ın transfer listesinde olan kişileri derledim. İstiyorsanız hemen başlayalım. Bafetimbi Gomis. Bafetimbi yıldız, yıldız oyuncu Galatasaray'da forvet sıkıntısı olduğundan Galatasaray'a gelecek. Gomis Galatasaray'da diyebiliriz. yüzde doksan dokuz Gomis Galatasaray'da. İkinci isim Belhanda. O da yüzde doksan dokuz Galatasaray'da. Geçen sezon Fenerbahçe ve Beşiktaş çok istemişti. Ama öncelikle Fenerbahçe çok istemişti ama Dinamo, Belhanda tercihini Dinamo Kiev'den yana kullanmıştı. Üçüncü isim Üçüncü isim Eliaquim Mangala. Stoper oyuncusu olan Mangala Galatasaray'ın gündeminde ama o Beşiktaş'a daha sıcak bakıyor ama ama fiyatı çok yüksek. O Beşiktaş kiralama formülünde gidecek. Beşik, dördün, beşinci isim Beşiktaş'tan bir oyuncu. Tolgay Arslan. Galatasaray'ın gündeminde ama Galatasaray'ın çok sıcak bakmadığı futbolcu Galatasaray'a gelirse çok başarılı olur diyorum. Bir Galatasaraylı olarak Tolgay Arslan'ın çok iyi olacağını tahmin ediyorum. Tolgay Arslan Beşiktaş'ta kendini çok iyi gösterdi. Eğer Galatasaray'a gelirse iyi işler yapar. Altıncı isim Kubilay Kanatsızkuş. Kubilay Kanatsızkuş gündeminde değil Galatasaray'ın ama yine de transfer listesinde. Kubilay Kanatsızkuş ismi daha Gomis, Gomis haberleri çıkmadan önce Galatasaray'ın gündemindeydi ama artık gündeminden çıktı. Bir diğer isim stoper Sead Kolasinac. Sead Kolasinac, Schalke sıfır dörtte oynayan futbolcu Galatasaray'ın gündemine geldi. Özellikle stoper, stoperde sorun yaşayan Galatasaray Sead Kolasinac'la ilgileniyor. Çiçi. Kasımpaşa'dan Çiçi. Çiçi Galatasaray'ın gündemine gelmişti ama gündeminde değil artık. Çiçi Beşiktaş'ın gündemine girdi. Çiçi Beşiktaş'ta oynamaya sıcak bakıyor. Ga Şenol Güneş, Marcelo'nun gideceği halde iki tane stoper istediğini yönetime bildirdi. Yönetim bir ismi Vida, diğerini de Çiçi olarak kullanacak. Galatasaray, Galatasaray'ın diğer gündemindeki futbolcu. Hepimizin çok yakından tanıdığı Emre Mor. Emre Mor üç büyüklerinde gündemine giriyor. Ama en çok sıcak bakan Galatasaray ve Fenerbahçe. Emre Mor Galatasaray ve Fenerbahçe'ye gidecek diye sorsanız bana, bir Galatasaray olduğumdan demiyorum ama Emre Mor Galatasaray'a gelir. Neden diyeceksiniz? Emre Mor'un annesi açıklama yaptı. Emre Mor Galatasaraylı dedi. Eğer gelirse Galatasaray'a gelir.
Bir diğer isim yine Borussia Dortmund'dan. Neven Subotic. Stoper oyuncu Galatasaray'a gel- gelmesinin çok gündemde değil. Çok da sıcak değil. Bir diğer isim Fenerbahçe'den. Hasan Ali Kaldırım. Hasan Ali Kaldırım gündemine geldi Galatasaray'ın. Eğer Galatasaray Hasan Ali Kaldırım'ı alırsa bonservissiz bedavaya almış olacak. Bir diğer isim gerçekten çok sıcak ve Galatasaray'a gelecek. Victor Hugo. Galatasaray'ın gündemine giren Victor Hugo Galatasaray'a sıcak sıcak baktı ve Galatasaray'a gelmek üzere. Galatasaray kadrosunu gençleştirmek isterken Emre Akbaba ismine de yöneldi. Aytemiz Alanyaspor'da bir futbolcu. Emre Akbaba ama çok gündemde değil. Yine de Galatasaray'ın Galatasaray'ın transfer döneminde. Wesley Sneijder eğer takımdan ayrılacaksa onun yerine bir diğer futbolcu bulmak, alternatif bir futbolcu bulmak isteyen Galatasaray yönetimi Ben Arfa ismine yoğunlaştı. Ben Arfa Fenerbahçe'nin gündemine çoğu kez geldi. Ama Ben Arfa Galatasaray'a gelirse bedavaya gelmiş olacak. Ben Arfa gelirse gerçekten çok faydası dokunur. Bir diğer isim Rachid Ghezzal. Lyonlu futbolcu gerçekten Lyon'un gündeminde. Bakalım Galatasaray onu alabilecek mi? Her neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Lütfen lütfen videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.